Herkese merhaba, Adam G F'ye hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba ve benim reaksiyon günüm, tekrar beraberiz. Çok enteresan bir video izleyeceğimi düşünüyorum. Çünkü Instagram'da dolaşırken storylerden, e, Türkmenistan'dan takip ettiğim Murat Ovez'in storiesinde gördüm şu klibi, daha doğrusu paylaşmış. Şöyle yapayım. Hmm, gösteremedim. Çok sinematik ve enteresan bir şey geldi bana. Yani muhakkak izlemeliyim diye düşündüm. İzlerken de bunu videoya çekeyim. Bilmiyorum nasıl bir şeyle karşılaşacağım. Hep beraber izleyelim bakalım neler yapmışlar, nasıl bir video çekmişler, nasıl bir müzik yapmışlar. Açıkçası ismi de beni çok <laughs> enteresan geldi. Ary Bal. Arımaya gibi eskiden çizgi film vardı. Arımaya izlerdik. Ee, kimler var? Myrat Molla, Nobat Odenyazow. İki kişi zannedersem. Bu şeyi anlayamadım. Akıl cigilerim benim. Ee, çeviriye baktım ama çok da düzgün çevirmedi. Türkmence'den Türkçe'ye biraz enteresan geldi. Deli kızlarım benim gibi bir şey çevirdi ama bilmiyorum. Belki de yanlış da çevirmiş olabilir. İsterseniz çok lafı uzatmayayım. Zaten bazı arkadaşlar sevmiyorlar çok konuşmamı. Hemen videomuza geçelim. Bakalım bizi ne bekliyor. Ben de <laughs> çok heyecanlandım açıkçası. Bilmiyorum. Kapa- bazen böyle kapağı güzel yapıyorlar. Filmde de hani trailer'ı acayip aksiyonlu falan olur. Ondan sonra bir gidersiniz berbat bir şey çıkar. Umarım bu böyle olmaz. Ha, bu arada bir de bana şey yazıyorlar işte, hep Türkmenistan'dan, Azerbaycan'dan reaksiyon çekiyorsun falan. Yani ne yapayım, Türkiye'den Tarkan'a mı reaksiyon çekeyim? Sonuç itibariyle <laughs> yani bilmediğim, tanımadığım yerlerden dinlediğim şeylere reaksiyon çekmek daha mantıklı. Tutup da Tarkan'a ya da Serdar Ortaç'a reaksiyon çekmenin bir manası yok. Ya da Fransa'dan ya da Amerika'dan birisine, evet seviyorum yabancı müzikleri ama hani Beyoncé ya da ne bileyim İngiltere'den birisine reaksiyon çekmenin de çok manidar olduğunu düşünmüyorum. Sonuçta onlar yabancı, biz Türk'üz. Ha, başlamadan önce şuradan gelecek olan Instagram adresinden beni takip edebilirsin. Aşağıdaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıklayarak da hem kanalıma destek olmuş olabilirsin, hem de yeni videolardan ilk önce sen haberdar olabilirsin. Pazartesi, cuma vlog ve deneyimlerimi paylaşıyorum. Çarşamba günleri de herkesin bildiği gibi reaksiyon videoları paylaşıyorum. İsterseniz hemen başlayalım. Myrat Molla, Nobat Odenyazow, Ary Bal. Bu arada yeni klipmiş. bir, iki, üç. Arı sesi geliyor. Şuradan da bir.
Hekka!
Oh, no what?
Eý, önýärmaý dost bir zatlar?
Ay, ýuwaş ýuwaş.
Yavaş yavaş.
Ay, boljak. Gün gyssa ýuwaşaýar da arjyklar.
Hawa, hany göräýeli-le dost.
Ene. Ene.
Eý, bar öýdýän.
Ene. <laughs>
Hany, hany.
Arılar iýip içmäne gitsin. Kowalla bulary.
Eý, näme bolýar, näme bolýar?
Biraz komik herhalde.
Ne bunları?
Aý, ary çakda onu.
Ey mal, mal bular. Ey.
Ay.
Oy bom ber şunu. Ey, korkak. Ey, bolmasa bara, ay saklamaň o.
<laughs> Korkak.
Siňek saklanym onda, näme saklan?
Siňek sakla.
Önüm ýok a siňekler Myratjan.
Neme kakam bolanlar da doğru değil mi?
Wallahi şeýden bolýar daro.
Yok etme daro. Ýaňkynam getirmindi. Maňa geregem de men şeýle de galdyryp bilýän, ýöne men geýmeli bolýan.
Onyňam dogry.
Bayağı anlıyorum.
Bolýa, bam gör.
Hani?
Ana.
Yo, ýap ýap ýap.
Ýokmy?
Ýok. Gör, senem kakyp gör.
Bam şunda.
Ýok a o.
Hı.
Ey, siz var ha. Düzelmeýäňiz.
Bu enteresan bir şey olacak herhalde. <laughs>
Nobat öden ýazo. Ary gaçan ýaly bala, gözüm doňup galdy sana. Deli men derman sen jana, oğlum yan sana çykaysam bu dana.
Boluşumy ya da şagyzymy ya, hey, göräýdiňmi hindi kinolary ya, yeah.
Sen ary bal, edil ary bal süýji.
Süper ya.
Hey ary bal, ary ary bal.
Sen ary bal, edil ary bal süýji.
<laughs>
Hey ary bal, ary ary bal. Häsiýetiň Marilyn Monroe, oh, deli deli bile tango, yeah.
Oo.
Gel çekeli suratama, zäherlendim men saňa diňe saňa, yeah.
Boluşuň ya, ya da şagyzymy ya, hey. Göräýdiňmi hindi kinolary ya, yeah, yeah.
Sen ary bal, edil ary bal süýji.
<laughs> Burası çok güzel.
Hey ary bal, ary ary bal.
Sen ary bal, edil ary bal süýji. Hey ary bal, ary ary bal.
<laughs> Süper ya. Müthiş, süper. Çok hoşuma gitti ya. Gerçi böyle çok hoşuma gitti deyince de yazıyorlar. Senin de her şey çok hoşuna gidiyor kardeşim. <laughs> Yani belki on on beş tane ya da daha fazla şey dinliyorum ama hani hoşuma giden şeyi paylaşıyorum. Hoşuma gitmeseydi büyük ihtimalle bunu da paylaşmayacak olacaktım. O yüzden hoşuma gitti dediğimde gerçekten hoşuma gitmiş oluyor yani. Bir kere e, şey iyi, melodi iyi bulmuşlar. Ary Bal çok <laughs> bize de hitap ediyor, gayet anlaşılır ve e, şey de güzel, bir anda işte o tarlada arı peteklerin etrafındayken bir anda peteğin içine giriyorlar falan, dans ediyorlar. Gerçekten çok kreatif bir klip olmuş, çok da hoşuma gitti. Yani müzik olarak baktığında, ses olarak baktığında hani çok bir şey söyleyemeyeceğim. Sonuçta bu biraz kop kop e, parçası olmuş. Bunlar da lazım. İlla böyle müthiş sesler falan gerekmiyor. Video klip güzel, dans ediyorlar. Karşı tarafa güzel bir enerji veriyor. Kendini böyle ritme kaptırıyorsun falan. Bunlar da hoş şeyler. Ben böyle çalışmaları da beğeniyorum. İyice İlla ki böyle müthiş sesin olması gerekmiyor ya da böyle müthiş e, ses performansı gerekmiyor. Sonuçta sonuçta görsellik de önemli. İşte klipte dans ediyorsun. Bir nasıl derler, bir senaryosu var ve o seni alıp götürüyor. İzlerken hiç sıkılmadım. Aksine belki birkaç kere <laughs> daha izleyebilirim. Hiç beklemiyordum açıkçası. Yani evet, posttaki kapakta bir renklilik falan bir şeyler var ama ilk başta bu arabanın üstünde peteklerde başlarken hani açıkçası çok beklenti içerisinde olmuyorsun. Sana ama beklentini gerçekten karşılıyor ve enteresan bir şekilde içine kaptırıyorsun <laughs> kendini. Çok hoşuma gitti. Bu ary bal ary bal olayı da gerçekten İyi kim yazdıysa sözlerini çok güzel e, oturtmuş müzik falan. O biçim bayağı iş yapar diye görüyorum. Ben iki bin yirmi birin ilk klibi herhalde. Official clip iki bin yirmi bir diye yazmışlar. YouTube'dan bakıyorum. on üç bin beş yüz kırk kişi görüntülemiş. Az görüntülemiş ya. Niye az görüntülenmiş acaba? İnşallah daha çok izlenmesi de çok olur. Gerçekten <laughs> hoşuma gitti. Şimdi Spotify'da var mı ona bakacağım. Birkaç kere daha klibini din-, izleyeceğim. Belki indiririm de telefonuma. Arada böyle seyredeyim falan. Ary Bal. <laughs> Gerçekten müthiş ya. Böyle pozitif enerji veriyor. Bilmiyorum size de aynı şey oldu mu ya da olacak mı? Yorum olarak yazarsanız sevinirim. Buradan da Myrat Molla'yla Nobat Nobat Odenyazow. Hmm, konuşamadım. Buradan da Myrat Molla'yla Nobat Odenyazow yapamıyorum. Buradan da Myrat Molla'yla Nobat Odenyazov'a selamlar gönderiyorum. Çok güzel yapmışsınız arkadaşlar. Klip on numara, müzik on numara. Gerçekten alıp götürüyor seni. Bayağı böyle dans edesim geldi. Dans etmeyi de seviyorum. Müzik dinlemek zaten ayrı bir şey ama dans edip müzik dinlemek daha keyifli. Yorumlarınızı bekliyorum. Siz nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Yorum olarak yazarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bana tahammül ettiğiniz için, konuşmalarımı dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni reaksiyon videolarında görüşmek üzere. Kafanıza hiçbir şey takmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.